Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te Adjustment Layer, bulanıklaştırma efektlerinin birkaç tanesi ve Sharpen efektimizi öğreneceğiz. Composition oluşturdum. Composition'ın içinde bir solid oluşturalım. Sağ tık yaparak New ve Solid diyerek oluşturduktan sonra şuraya bir yazı ekleyelim. Bunu ekledikten sonra birazcık şu tarafa getirelim gözüksün diye gelip bir shape layer oluşturalım. Şimdilik dikdörtgen olsun. Başka bir shape layer de oluşturalım. Bu daire olsun. Shift'i tutarak yaptım. Rengini de değiştirelim. Hatta stroke da verelim. Kalınlaştırdık. Evet. Şimdi adjustment layer ne demek ona bakalım. Burada sağ tık yaparsanız new kısmı vardı. Birçoğunu öğrenmiştik. Şimdi gelelim adjustment layer. Bunu açtık. Bu aslında null object vardı ya. Bunun da buradaki katmanlarınızı hareket ettiriyordunuz. Hatırlıyorsanız. Önceki derslerimizde bunu öğrenmiştik. Bu da buna benzer bir şey. Ama efektlerle beraber çalışıyor. Mesela tint efektimizi öğrenmiştik. Buraya tint yazarsak karşımıza çıkıyor. Siyah beyaz yapmak için kullanılıyor demiştik. Getirdim tint efektimi. Adjustment layer'ımı attım. Gördüğünüz gibi hepsi birden siyah beyaz oldu. Buradan da swap colors vardı. Siyahla beyazın yerini değiştirebilirdiniz. İşte bu tam olarak bir cam gibi davranıyor. O cama herhangi bir efekti verirseniz arkasından baktığınız için her şeyi siyah beyaz görürsünüz. O efekte göre görürsünüz yani. Bu shape layer ikiyi ben yukarı getirirsem camın önüne geçtiği için öyle düşünün. Rengi gözüktü. İşte bu adjustment layer'de bu şekilde şimdilik ne olduğunu bilin. Daha sonra projeler yaparız bununla beraber. Şimdi burada bir fotoğrafımız var. Başka bir composition açalım. Comp iki diye ve fotoğrafımızı buraya getirelim. Şimdi bulanıklaştırma efektlerine bakalım. Blur yazdık buraya. Blur de deniyor buna. Bazıları öyle diyor. Cross Blur'e bakalım. Getirdik ve ekledik fotoğrafımıza. Şimdi tahmin ettiğiniz gibi işte x eksenine göre bulanıklaştırma yapıyor. Şurada tam olarak gösteremedim. Y eksenine göre yapıyor bu da. Hafiften belli oluyor. Fotonun kalitesi çok iyi olduğu için tam olarak gösteremedim. Bu composition'imizi bir yapalım bakalım nasıl oluyormuş. Tint efektimizi sildik. Adjustment layer'imizi ekledik ve gördüğünüz gibi x eksenine göre yapıyor ve y eksenine göre yapıyor. Bu şekilde burada daha iyi gösterebildim. Burada da başka modları var. Bunları değiştirip daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Hepsini bu şekilde denedim. Bu işte kafanıza göre nasıl isterseniz. Bakın bu da bu şekilde. Bir de Repeat Edge Pixels var. Bu bütün bulanıklaştırma efektlerinde bulunuyor hemen hemen. Ne işimize yarıyor? Şuna tıklarsak köşeleri bulanıklaştırmıyor. İşte şu anda bulanıklaştırmadığı için böyle gözüktü. Ben buraya şöyle bir dikdörtgen eklersem görebiliriz onu. Sonra bunu en solid'in üzerinde getirdim. Bakarsanız şu anda bunu kaldırırsak burası değişiyor. Yanlar hafiften değişiyor gördüğünüz gibi. Burayı daha az bulanıklaştırıyor. Bunu açarsak bu da bu işimize yarıyor. Şimdi gelelim Radial Blur'a. Bunu silelim. Önceki fotomuza gelelim. Orada bakalım. C C Radial Blur getirdik. Bunu çoğaltalım.
Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapıyor. Sanki çevirmişiz gibi. Bunun bir de merkezi var. Merkezini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bakın merkezi şurada şu anda. Bunu buraya getirirseniz burada oluyor ve bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi quality'de kalitesi demek. Azaltırsanız daha farklı sonuçlar elde edersiniz. Çoğaltırsak bakın yapısı değişiyor. Yine de burada type kısmında başka seçenekleriniz de var. Değiştirirseniz daha farklı sonuçlar elde edersiniz. Mesela bununla çok güzel geçiş efekti yapabilirsiniz. Buna animasyon vererek sonra şu var. Hemen hemen benziyor öncekine. Rotate var. Bu da demin yaptığımız. Bu da bu şekilde. Radial Blur'la da farklı şeyler yaratabilirsiniz. Şimdi gelelim Radial Fast Blur. Bunu ekledik. Bakalım ne işimize yarıyormuş. Bu da bu şekilde. Yine çok güzel geçiş efektleri yapılır bununla. Merkezi var yine. Merkezini şuraya getirirseniz gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Şu an sanki şuradan ışık vuruyormuş gibi oluyor. Standart, Brightest. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bu da farklı bir efekt. Güzel oldu bence. Darkest'e bakalım. Darkest de bu şekilde. Merkezini de değiştirirseniz şu şekilde farklı sonuçlar elde edersiniz. Evet, gelelim başka bulanıklaştırma efektimize. Şurada Fast Box Blur diye bir şey var. Çok kullanılıyor. Neden? Çünkü en kolayı. Direkt bulanıklaştırıyor. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde direkt tek tuşla bulanıklaştırırsınız. Bu da başka bir ayarı. Şurada da başka ayarları bulunuyor. Gördüğünüz gibi dikey veya yatay yapıyor veya ikisi karışık. Gene bu seçeneğimizde bulunuyor. Tıklarsak köşeleri bulanıklaştırmıyor. Burada da belli oluyor. Gördüğünüz gibi burada hafiften siyahlık var. Şuna basarsak gidiyor ve daha doğal duruyor. Gelelim Gaussian Blur'a. Gaussian Blur Photoshop'ta da vardı. Bu da normal bulanıklaştırma yine. Ama birazcık Box Blur'la fark ediyor. Gördüğünüz gibi daha hafif çalışıyor. Ama hemen hemen benzer şeyler. Şuna basarsanız yine köşeleri bulanıklaştırmıyor. Radial Blur var. Bunu demin denedik. C C Radial Blur vardı. Ama bu biraz farklı. Gördüğünüz gibi şurada harita gibi bir şey gösteriyor. Grafiği var. Bunun merkezini yine değiştirirsiniz. Burada da gösteriyor merkezini. Bakın buradan da değiştirirsiniz. Spin diyor. Bakın zoom halinde yapabilirsiniz. Şiddetini fazla yapsanız gözükebiliyor. Bakın şöyle bir şey yapıyor. Şu low high kısmı da kalitesi işte. Şu an bakarsanız birazcık yakınlaşalım, daha iyi belli olabiliyor. Low şu an high yaptığımız için kalitesi daha iyi oldu. Bu şekilde lazım olursa kalitesini arttırırsınız. Random seed yapısını değiştiriyor. Gördüğünüz gibi bu da işinize yarar. Bunu bir silelim. Şimdilik bu kadar bulanıklaştırma efekti yeter. Gelelim Sharpen. Zaten Blur and Sharpen yazıyor burada. Biz bunu kapatıp Sharpen dedik. Photoshop'ta da vardı bu. Bunu getirip ekledim. Bu bulanıklaştırmanın tam tersi. Fotonun kalitesini arttırabilirsiniz hatta bu efektle beraber. Şunu bir arttıralım. Kalitesini full yapalım, gözüksün. Bakın arttırırsam zaten bunun kalitesi iyi ama her şeyi daha net bir şekilde gösteriyor ve nokta nokta da yapabiliyor. Bakın her şeyi tam olarak gösteriyor ne olduğunu. Bulanıklaştırmayı da kaldırabiliyor. Şu an daha da yaklaşırsak gördüğünüz gibi sanki kalemle çizilmiş gibi bir efekt de yapabilirsiniz. Bakın bu F X işaretine basarsanız efekti kapatıp deneyebilirsiniz. Bakın önceki hali ve sonraki hali işte çok Değişik bir efekt oluyor. Bunu hatta şu birinci composition'imizde de deneyebiliriz. Adjustment layer vardı işte. Ekledik. Gördüğünüz gibi nokta nokta yapıyor. Fark ettiğiniz gibi şu an bu sıfır olunca böyleydi. dört bin olunca böyle. Dediğim gibi işte bu bulanıklaştırmanın tam tersi. İşinize yarar çoğu yerde kullanırsınız bunu da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu dersimizde Sharpen ve Adjustment Layer ve bulanıklaştırma efektlerini öğrendik. İlerleyen zamanlarda bunlarla güzel projeler yaparız. Şimdilik ne olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.